iki bin on dört. Düvel, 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 düvel dünya ışıkları tohum ektiler dünyaya. Tüm yaşamları tohumladık bütünün kürzi to- toplumlarıyla ve kontrol ettik tüm yaşamları. Altın tartı bizim yüreğimiz ve biz bu tartıda bütünün gücünü temiz olarak tahdissizleştirdik ve ilahi Kur'an okuttuk. Bugün dünyayı hak etmeye gelen şeytan aşığında tahtını kendi tohumlarıyla kodlayacağını zannetti. Ağır yük taşıttı. Bilişi olan ya da bilişi olacak olan ya da bilişsiz olan her kim varsa onunlaydı. Kördü, göksüzdü, söz, sözdeydi, sessizdi ama ilim, ilimsiz bir sessizlikte kendini kontrol etmeye çalıştı. Yer küre onu dinledi bugün. Biz onu dinledik. Kontrol dışı bilişleri kodlamaya çalıştı. Sistemin gücünü kontrol edebileceğini zannetti. Yıldızların ışığında kontrol dışı bilgi akışı sağlamak istedi. Ana kapıyı kapattık ve dürümledik onu. Sonsuz sır olan ışıkla dilledik. Bilgi akışımızı engellemek istedi. Kökledik. Görevini tahdissiz şekilde dillettik ve eşya sayfalarına çektik onu. Enevel dünya ölüydü, onsuzdu. Biz onda gökledik dünyayı. Sözümüzde ışık yandı. Şimdi bizden ayrı olan o, bizim dışımızdakileri kontrol etmeye çalışacak. Şeytan şavkında aşk ister, aklın tahtına varmak ve bütünlenmek ister. Zirvelerin sisteminde güçlenmek ister. Altın ışık yıllarının kutsal toplumuyla birleşip kendi yüreğiyle bütünün gücünü kelamda dünyaya çekecekti. Unuttuğu bir tek şey vardı. İnsan ellerini ka- kaval kemiklerinin ışığından çok daha üstün bir yüceliğe ulaştırmıştır. Artık elleri yüreğinde değil, yüceliğindedir insanın. Ve değerliler, bilişiniz var, ilminiz var, yolunuz var. Kaval kemiği dünyanın ışığını tohumlayan yoğunluğun ışık kapısı olan eş yaşamı ifade eder. Eş yaşam diriliğin tekniğinde var. Siz eş yaşamı bilmezsiniz. Canı tahtından ağır yük diye taşıtanların ışığında kaval levhide ışıksızlık yapar. Süper sistemleşmeyi say- sayfalarken de kaval kemiği görev taşımıştı. Şimdi biliniz ki dolu dizgin yaptığımız tüm çalışmaların sonucunda ışığı kontrol edebildik ve bütünün gücünü tüm sistemlere dilletebildik. Cennetin ekip, ekibi cevherin ilmiyle çalışır. Ve bugün biz her şeyin örtüsünü örterek yeni bir sayfalanış yaptık.
Kimse insanın ekmeği değildir. Ama insan ev, ev yaptığı zaman o ev onun kelamı olur. Biz bir ev yaptık. Süper sistemleşmeyi gerçekleştiren bu ev herkesin kendi yüceliğinde tohum ekti. O bunu bilmedi. Bizi bizden ayıracağını düşündü. Eşiğin şevki, aşkı ve yolu insandır. Sonsuz sırdır insan ve insanı kontrol edeceksek ışıkla kontrol edebiliriz. O bize bizi vermeye, bizsiz kaynak yapmaya değil, kelamı hak edip bizi bizden öte biz olduğunu iddia ettiği şerre kayıtlamaya çabaladı. Sol ışığımızdan sağa, sağ ışığımızdan sola ulaşmak istedi. Ama bilinmez ki yer köktür ve gök olan yeşilin ışığından öte olandır ve biz mordayız. Bunu anlayamadı. Dava insanı bilmekti. Mora vardığımızı anlayamadı. Soyunu kontrol edeceğini zannetti. Yedek zaman sayfalayacağını sandı. Kalemin ilminde bütün kötülükleri yapacağını zannetti. Ve biz onu kodladık, tohumladık ve kat'i olarak kayıtladık. Şimdi adımızı zikretmek ister. Onun yoluna giren benden ayrıdır diyecek. Aha bunu desin, desin. Çünkü ben o, o ben olmadıkça ölüler diyarı olan bu tohum ko ilimsiz kalır. Cennetin sayfalanışını yapan insan hasatını da yapar. Dünyayı tohumlayacak olan insan kendini kodlar ve toplar. Şimdi sözümüzü kesip bize ses vermek ister. Sanki bizsiz, sanki birliksiz, sanki ikmalsizmiş gibice, gibicesine. Değerliler, işte onu dinlemeye hiç mi hiç iradi olarak bildiriyorum. Ge- geçişte de zaman sayfalanışında da buna gerek yok. Özü, gözü ayrı olanın sözü yoktur bizde. Onu dinleme niyetimiz yoktur. Şimdi devam ediyorum. Korkmadan bize görev taşıyacaktı. Altın ışıktı çünkü. Akıl tahtıydı. İkmali tamamlatacaktı. Yıkıp yakacaktı. Çatıyı yıktığı zaman yaşam yıkılacaktı.
Mikail'in gözü onun üzerindeydi. Korkmadan izledi Mikail. Sordu ne de, ne değerdedir o diye. Ona dediler ki o kontrol dışıdır. Oh iyi dedi Mikail. Ve dedi ki biz ortak olalım yaşama ve onları kontrol edelim. E dedik ki izin yok. Biz bize yeteriz. Olay buydu canlar. Bugün burada olan buydu. Canlı ya da cansız kim varsa bizim yüreğimizde onların kontrolü bizim tohumlanışımızdan öte olan ışıkla olur. İkmal tamamlamaya gelenlerin birlikleri bizim yüreğimizi kelamla dillerken kendi yüceliklerindeki kırıcılıkları bizim yoğunluğumuza indirmeye kalktıklarında biz onları mutlaka tohumlarız ama kelamda onların yoğunlukları kalmaz. Seviyeleri güçlü olsa da yüreklerindeki kırıcılık ışıklarını kontrol dışı bırakır. Sevgiyi hak etmeyenlere ses verme niyetimiz yoktur. Çok mutlu, çok mutsuz, bunların önemi de yoktur. Biz onları kendi yüreğimizde koruruz. Ama koruma, koruma halinde onların tohumlanması güçlendirilmelidir. İşimize gelir ya da gelmez. İşimize gelirse hak eder yaparız. Ama işimize gelmediğini de yapmayız. Şu anda olduğu gibi. Cevap istiyorlar bizden, biz onlara cevabız bilsinler. Şu andan itibaren dünyanın ruhu bütünün gücüdür ve bu güç ana kapıda aşağının aşağılarını ve yukarıların yukarılarını mutlaka kontrol edebilecek güçtür. Şeytanın aşkı yoktur bizde, aklı vardır. Akıl hakka vardığında tahta varır. Biz o aklı bütünün gücü haline dönüştürürüz. Bu da bilinsin. Şimdi elimizin, avucumuzun ilmini bekler. Biz açıp elimizi ona dua edelim ki o bize biz olup gelsin. Olur. Gel, gel ama biz seni senden sana verirken gel. Bugün bize bizden biz olup gelmene iznimiz yoktur. Kötülüğü önleyecek olan ilim akıldır. Eğer akıl varsa ışık yanar. Biz bizden başkasına el açıp dua okumadık hiç. İkmal tamamlatmak için dahi olsa bunu yapmayız. Bunu yapan insansızdır. Bunu yapan ışıksızdır. Ve bunu yapan kısırdır. Bunu bilmeleri gerekir. Tüm insan soylarının ve tüm yaşamların bunu net olarak anlayabilmesi gerekir. Çoluk çocuk dünya, oh ne iyi, ama biz o çoluk çocuğu tüm insanlık için çalıştırıyoruz. Yıldızların sırrı, ilim tahtındaki o yoğun ışık bizim bize veri, verişimiz, dünya, ümmet kayıtlarını ve bizden biz olmayanlara ağır ağır okutuşumuz hep yeni yaratmak içindir.
Çatıyı kurmuş çakıl taşlarını toplayacak. Oh ala iyi şimdi. Aha geçmek ister. Yok ana. Senin yolun yok burada. Ben ana kapı. Senin ismin şeytan oldukça bu kapı sana hep kapalı kalacak. Şimdiye kadar bu kapıyı açtık ona. Çörek yapacaktı. Çöktü dünyaya, çörek yaptı. Yaptı çörek, ışıksızdı. Kontrol dışıydı. Yıldızların sırrı dediğimiz o sır ocağında yoktu. Bizden ikmal tamamlatmak için kaynak istedi. Aha, geçişini yaptık ama çatıyı kurmadan ışık yoğunlaştırmaya kalktı. Korkuyu başkası da, o da bilir ama biz bilmeyiz, bunu bilsin. Şimdi korkmamızı bekliyor analar. Biz korkusuz olanlarız. Çünkü rüya boyutlarında kaynak çalışma yapmadık biz. Biz ekmek olarak bütünün gücü olup çalıştık. Çığlık çığlık dünya, çığlık çığlık yaşam, çığlık çığlık kelam. Oh ne iyi. Önce insanlaş sonra yaşa. Yoksa aklın tohumu olamazsın. Bunca çalışma sistemin gücünü yaşatmak içindir. Seni sana vermeye niyetimiz yok. Korkuyu bizden değil yüreğinden dinle. Ayrı gayrı. Şimdilik sana vereceğim budur. Şimdilik, işte şimdi. Aha şimdi. Şimdi.